Herkese merhaba, tekrardan merhaba. Tekrardan merhaba. Tekrardan merhaba. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı ve bay bay. Şaka şaka. Ama yapın. Ve biz bugün bu oyuna girdik. Haydi o zaman arkadaşlar. Oyuncu aka basacağız. Ama şimdi değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kayamıyoruz. Ama kaymanın bir yolu var. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi böyleyiz. Kayamıyor. Oyuncağa basın. İşte bu kadar. Uhu, çok iyi. Kay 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 kay. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ben bu oyuna bayılıyorum. Siz de girin. Allah. Öldük. Şimdi uçtum, hayır. Arkadaşlar uçtuk nasıl uçtuysak ya. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Buradan kayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan kayacağız. Hadi kayalım o zaman. Siz de bu tarz oyunları seviyorsanız yorumları seviyorum yazın. Kötü yorum yapmayın ve abone olun. Koş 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 koş. Ne zaman gideceğiz yukarı? Ha, gittik. Allah. Tekrardan daha demin gösterdiğim gibi kayacağız. Şöyle kaydık. Allah yemiş silah. Ah ah ah. İyi. Şu balona binelim mi arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şuradaki balona binelim mi? Uçuyor. Hadi gidelim o zaman, çabuk ama çabuk. Koş koş koş. Arkadaşlar Robux'suz olanlara gösteriyorum. Robux'suz olanlar o balonun oraya gelin. Balonun orasında arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle erkek karakterleri, kız karakterleri falan hep var. Aa, ne oluyor ya? Delirmişler birkaç kişiler. Değil mi arkadaşlar, bu ne? Ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oldu da anlamadım ki. Ölüp duruyoruz 2 saat değil.
Ya ne oluyor musun? Bak bu bomba atacak. Oh, oh, oh. Geldi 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 geldi. Ya ne yapıyorsunuz ya? Şimdi başlar. Durun arkadaşlar. Ya mal mısınız ya? Arkadaşlar birkaç kişinin yüzünden binemedik. Uf ya. İnşallah yukarıda ölüyorlardır. Bilmiyorum ki ama yerini. Ha şurada galiba.
Hı?
Şu.
Etek burada.
Hı?
Burada değil. Şunu mu diyorsun sen?
Ha, olamaz değil mi?
Hı,
Ya ne oluyor? Ben de bomba atayım o zaman patlayın. Oh oh geldi geldi. Ya ne oluyor? Geldi arkadaşlar, çabuk olalım. Ya no no. Geldik. Şu kenarda durak da. Arkadaşlar havaya uçacağız. Gidiyoruz. Allah Allah Allah. Ay ne oluyor? Hayır hayır hayır. Düşme düşme düşme. Allah sizi ya. Ne oldu şimdi balona? Bunun çıkma yeri neydi ya? Neyse. Hadi bir kere uçak. Sonra da videomuz bitsin. Allah ya bismillah. Allah Allah Allah. Oyuncak ayakkabı bırakalım. Herhangi bir şey olabilir. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar da abone olmayı unutmayın. Kötü yorum yapmayın ve bay bay.